Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir SCP videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün SCP 1123'ü buldum. Hatta isterseniz girip bakalım. En son videoda, ilk attığım videoda yani hatırlarsanız 49 bug'a girmişti. Oraya takılmıştı, girmişti oranın içine. Şimdi 1123'e gideceğiz. Sanırım bildiğim kadarıyla kuru kafa olmalı. Durun. Takıl. Tamamdır. Şu anda kendisi duvarın içinde bir şekilde. Bakın. Seni öldüreceğim diyor. Şimdi şuradan gittim, girdim yani buraya. 1123. Hemen açacağım. Aga. Bir dakika, kapıyı açayım. Bak kapıyı. Güzel. Şimdi bunun içine, üzerine dokununca ne olacak? Ah, anahtarla açayım seni kanka. Durun bir dakika. Hiçbir şey olmuyor yalnız. Hani al falan diyor. Ha, bir şey olmuyor. <laughs> Dur lan, şunları açayım. Bunlardan fazlasıyla var ve medkit'i yapmayacağım. Bir daha. Çünkü çok kötü oluyor. Hayır. Onları buraya atalım. Şuna gerek yok. Şuna da, şuna da. Aa. İki seviye karta hiç gerek yok. Ya bu arada biz 123'ü niye alamıyoruz? Ben anlamadım. Gözü çıkartalım. Aga. Lan? Ne bu? Kanka ama safe yazıyordu. Düzeldi mi?
Hat er dann gesagt,
Ölüyorum sanırım.
Sieht aus wie eine. Ich weiß es nicht. Du bist Deutsche und Jude.
Tövbe bismillah. Bir dakika. Ben bir şey anlamadım. What? Oha. Kanka seninle uğraşamayacağım. I am the Q. Ha, bu arada resim tablosunu buldum. Ona gidip bir bakalım. Yani bakmadan olmaz. Burada değil. Yanlış yere geldik. Kanka orada boşuna yürüme. Tamam. Ha, burada kan yoktu. Burası olduğuna kesinlikle eminim. Bakın. Hiçbir şey yok.
Baba. Merhaba. Neyse boşver. Bunun ardında ne var? Aynen açılmıyor. Ben bütün kartlarla denedim ama açılmıyor hiçbir türlü. Çok yoruluyorum kanka ya. Bu arada 173 yok. Kanka oradan çıkamazsın. I made to kill you deme bana. Öldün işte. Şurada 106 çıkmış. Şurada ne var? Oo. Vay canına. Anam buraya nereye gittiğini hiç kimse bilmiyor. Rahatsız etme dedi beni. Şurada ne var? Evet, sediye geldik. Merhaba. Safe. Kayboldu. Evet, 106 gördüğünüz gibi buradan müthiş bir çıkış yapmış. Olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi olmadı. Aa, ödüm koptu. 106 mı? Aa, oradan niye çıktın sen? Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Birkaç kandan zarar gelmez. Ki daha fazla varsa.
Evet, burayı biliyorum. Ben nereye gittiğini bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bir kapı var ve Mustafa burayı da açıyor. Bu açılmıyor. Niye? Çünkü keycard lazım. Ve ben keycard la anladınız. Siz anladınız. Orayı açarsam evet, yani gerisi kolay. Arkadaşım, her yerde kan var. Sevgili Judith. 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 Aha aha sesi geldi, ağlıyor. Yani 96 uyandırdık. Ne uyandırdık. Evet. 49 arkadaşımız uça uça gelir. Sevindi. Sevincimden uçarım. Koşa koşa gelirim. Evet kanka. Hayırlısıymış lan oraya girmek. Nasıl girdin oraya? Ya kanka oraya girmeseydin keşke ya. Ya bozmuş kapıyı da gitmiş. Oradan kurtaracaktım ben seni. Ben seni severdim oğlum. Aç kapıyı. Gir. Aa, kan, kan. Kan niyeyse beni çok... <gasps> Gaz maskesi. Gördüğünüz gibi gaz maskemizi de muk bir şekilde bulduk. Mük bir şekilde mük. Başka bir şey yok mu? Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Bu ne? Evet. Bir şey değilmiş. Aa, çık. Ha tamam. Burada da sanırım bir görüntüleme var. Şimdi şuraya girelim. Evet, şimdi benden gereksiz şu anda kullan şeyleri atıyorum. Bu. Medkit. Başka bir tane daha var mı? Şey atayım. Bir level kartı. 2 level. Çünkü 3 levelim var. Ne yazıyor üzerinde? Siz şimdi ekran görüntüsü alın. Ne yazdığını çözersiniz. Durun. Atayım lan her şeyi ya.
Her şeyimi buraya attım. Heh. Tekrardan gidebildik. Gelebildik yani. Şimdik ölmedik. Şimdi insan çıkacak. Yani insan da bir hayli garip. Şimdi
A reminder, in the event of an XK class end of the world scenario, don't panic, it won't help. Nothing at all.
burada ne olduğunu bilmiyorum. Hı.
Hatte gleich ein Gefühl beim letzten Mal. Eltern haben gesagt, er ist einer. Sieht aus wie einer. Ah, Victor.
Merhaba.
Das weiß ich nicht. Bin ich Deutsche und
Panicking will help. Probably.
Final. The final yazıyor.
A reminder, in the event of an XK class end of the world scenario, don't panic, it won't help. Nothing at all will help.
Evet, şimdi gidip eşyalarımı alabilirim.
Will help. Probably the least.
Sabah doktoru gidiyor.
Biliyorum. Şimdi arkadaşlar maske takalım. Bunu maskeye takınca ne oluyor? Ne yüzük. Yapma.
Neyse. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Artık videonun sonuna geldik. Şimdi şöyle ben buraya hemen kayıt alayım. Bilmiyorum, ben büyük ihtimal videodan sonra tekrar oynamaya başlarım. Ve oynamaya başladığım zaman da illa bir SCP bulurum ben. Hatta kapatmadan önce şöyle biraz gezelim. Bir şey bulursak. Böyle bulacak mı bulacağız falan dedik de yani önüme 173 çıkmasın. Nereye baktığımı bilmiyorum. Evet. Bir şey yok. Oğlum yanlış yere geldik. Evet. Güzel. Kankamız da orada boşa gidiyor. Boş sıkıyor ya. Boş boş. Tepeden 106 bu adamı atmış. <gasps> Korktum.
Korkman normal.
Ha, bunları ben buraya atmıştım. Biliyorum onları oraya attım. Hatırladım yani. Yani buradan daha önceden de geçmişiz. Burayı hatırladım. Yok sen şeyini falan oradan bulmuştum zaten ya. Buraya da hatırladım. Buraya da girmiştim bir ara.
Yapayım mı ayağımı kere ayağa doktorunu?
Evet, birkaç şeyde buradan aldığımı hatırlıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar şu anda BSP bulursam videoyu durduracağım. Kapatacağım. Ve onu öbür bölümde, şuradan 87'ye gidiyoruz. Onu öbür bölümde çekeceğim. Tamam. Açalım kapıyı. Kapatalım bir de. Evet, şimdi burada bir şey yapmıyoruz. Böyle bir şey bulmuştum bu arada. Şimdi şunu fine'lamaya çalışacağız. 3. level kartı, 4. Kaç level lan bu? 3G, evet. Şimdi bunu bir fine'layalım. Tamam. Dur lan. Aa, ben de gidiyordum. Acaba kendimi fine'lasam ne olur? Tamam lan, bu videoda böyle bir şey deneyeceğim. Ya hayır. Hayır, playing card oldu. Hayır. İkinci level karta kaldık. İkinci level mi bu? Bunu da atarsam sanırım playing card olacak bu da aynı şekilde. Dur lan, kendimi de fine'layacağım bunun yanında. Acaba ben fine'lanınca ne olacağım? Öleceğim mi? Kalacağım mı? Ne böyle bir şey yaptım? Oh. Kendimi fine'ladım. Demek ki bu insanlar üzerinde ne gösteriyor bu? İnsanlar üzerinde kötü etki bırakıyor. Wow. Ekranda garip garip şeyler diyor. Midem bulanıyor. Şimdi very fine'layacağım kendimi. How? Dur lan, acaba kendimi very fine'layınca ne olacak? Dur lan, hatta aklıma bir şey geldi. Tamamdır. Ok. İnşallah.
Çok yorulma ya. Allah Allah. Neyse kendimizi findladık artık. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun artık. Yani şimdi videoyu kapatalım. Hala. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.